Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Gökyüzünde kızıl gösteriye sayılı günler kaldı. Nefesler tutuldu. Doğanın bu mucize anlarına şahit olmak isteyenler merakla beklemeye başladı. Yılın son ay tutulması bu hafta yaşanacak. Gökyüzü unutulmaz bir manzaraya ev sahipliği yapacak. on yedi on sekiz Eylül gecesi süper kanlı ay tutulması gerçekleşecek. Ay yüzde on dört daha büyük ve kan kırmızısı renkte görünecek. Tam ay tutulması sırasında ay ve güneş dünyanın tam ters yönlerinde hizalanıyor. Ay bütünüyle dünyanın gölgesinde kalsa da bir miktar güneş ışığı aya ulaşıyor. Ancak bu güneş ışığı dünyanın atmosferinden geçerken mavi ışığın büyük kısmı atmosfer tarafından filtreleniyor ve ay kırmızı görünüyor. Bu nedenle bu olaya kanlı ay tutulması da deniliyor.